Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem kardeşlerim, bugün yirmi üçüncü, yirmi yedinci orucumuzu tutuyoruz. Haliyle yirmi yedinci cüzümüzü de okuyacağız öğleden sonra. Şimdi de yirmi yedinci cüzle ilgili kısa özet bilgi verelim inşallah Teala. yirmi yedinci cüzde Zariyat suresinin devamı var. Tur suresi, Necim suresi, Kamer suresi, Rahman suresi, Vakıa suresi ve Hadid suresinin tamamı bulunmaktadır. Toplam yedi sure mevcuttur. Zariyat suresi ilk otuz ayet yirmi altıncı cüzde geçmişti. otuz bir ile kırk altıncı ayetlerde Lut kavmine gelen azap meleklerinden bahsedilir. Hazreti Musa aleyhisselam ve Hazreti Nuh aleyhisselamın kavimlerinden bahsedilir. kırk yedi ile altmışıncı ayetler arasında Allahu Teala'nın yüceliğinden bahsedilir. Göğü kudretle yaratması, yeri yaratması, her şeyden çiftler yaratması anlatılır. Allah'a yönelin ve firru ilallah ayeti ile de bizi Cenab-ı Hak kendisine doğru yönelmemizi, kendisine kaçmamızı e, bize emreder. Ve firru ilallah. Ayrıca herkesin çok ezbere bildiği bir ayet var bu Zariyat suresi elli altıda. Estağfirullah. Ve ma halaktul cinne vel inse illa liyabudun ayeti kerimesi. Rabbimiz bu ayette de ben insanları ve cinleri ancak bana kulluk etsinler diye yarattım buyuruyor. Demek ki insanların, e, cinlerin gayesi sadece Allah'a kulluk olmalı. Dünyaya kulluk değil, şeytana kulluk değil, paraya, pula, makama, mevkiye kulluk değil, şehvetine kulluk değil. Kulluk sadece Allah'a yapılır. Hepimizin hedefi, gayesi, kainatın sahibi, bizi yaratan Rabbimize kulluk olmalıdır.
Öğüt vermenin müminlere fayda vereceğinden de bahsedilir bu ayetlerde. Yani müminlere sen sohbet et, vaaz et, tebliğ et, iyilikleri söyle, mutlaka bir faydası olur diyor. Dolayısıyla biz herkese iyilik edeceğiz. Gücümüz yettiğince, bildiğimizce öğüt vermeye, nasihat etmeye çalışacağız. Zaten Müslümanın Müslüman üzerindeki haklarından bir tanesi de e, din kardeşine e, bunaldığı zaman, sıkıntıya düştüğü zaman nasihat etmek, onu irşad etmektir. Peygamberler yapmış oldukları tebliğden dolayı hiç kimseden bir şey beklemezler. Sadece Allah rızası için yaparlar. Ondan bahsediyor. Kafirlerin Allah'tan azabın çabucak gelmesini istemeleri. Evet, kafirler, işte adı üstünde kafir, hakkı örten demektir kafir. Daima peygamberlere diklenmişler, kafa tutmuşlar. Peygamberlere çok sıkıntılar etmişler. Getirsen ne, madem azap gelecek diyorsun demişler. Ama hepsi de yüzüstü azabı tadınca yere batmışlar. Evet, bu surede diğer bir sure, bu cüzde diğer bir sure Tur suresi. Kur'an-ı Kerim'deki sırasına göre elli ikinci sure, kırk dokuz ayettir. Tur, Hazreti Musa Aleyhisselam'ın vahiy aldığı dağın ismidir. Evet, Tur Sina diyoruz ya, o dağda Musa Aleyhisselam e, Cenab-ı Hak'la konuşmuştur. Ondan dolayı bu surede bunu almıştır. Mekke'de nazil olmuştur ve ana konusu tevhid ve ahiret ahvalidir. bir ila on altıncı ayetler arasında kıyametin kesinlikle kopacağını ve kimsenin buna engel olamayacağı vurgulanır. İman etmeyenlerin ister dayansın ister dayanmasın cehenneme gireceği anlatılır. on yedi ila yirmi sekizinci ayetler arasında cennete girecek kimselerin alacağı nimetler anlatılır. İman eden ailelerin ailecek cennete girecekleri de anlatılır. Cenab-ı Hak hepimizi kendi ailesiyle, çoluk çocuğuyla, yakınlarıyla, dostlarıyla cennete girmelerini nasip eylesin inşallah. Yani bir evladımız Cennete girmese ya da eşiniz cennete girmese üzülürsünüz. Siz cennete girmeseniz onlar girse onlar üzülür. Dolayısıyla aynı sofrada oturduğumuz yuvamızdaki insanlar, evladımız, eşimiz, torunlarımız vesaire, hepsi de cıvıl cıvıl cenneti hak etseler ne kadar güzel olur. Ama cennette ucuz değil tabii. Cennet için gayret etmek lazım, çalışmak lazım. Namazı, beş vakit namazı hiç kaçırmadan kılmamak, kılmak lazım. Her türlü Allah'ın emirlerini en iyi şekilde icra etmek, yapmak lazım. Öyle kolayına cennet yok. Sizden öncekilerin başına gelenler size gelmeden cennete gireceğini mi sandınız diyor Cenab-ı Hak. Cenab-ı Hak bizi deneyecek. Hak edecek miyiz, etmeyecek miyiz? Rabbimiz imtihanlarımızı kolay eylesin, başarmayı nasip eylesin inşallah. yirmi dokuz ila kırk dokuzuncu ayetler arasında Allahu Teala Peygamber Efendimiz'e uyar diye emreder. Yani insanlara insanlara uyar, tebliğ et, korkut, müjdele. Ancak uyarılara kulak vermeyenlere Allahu Teala bunun gerçeklerini sorar. Niçin iman etmiyorlar? Kur'an'ın sihir olduğunu mu iddia ediyorlar? Yoksa insan sözü olduğunu mu söylüyorlar? Yoksa gökleri ve yeri kendileri yaratmış da bundan dolayı iman etme gereği mi duymuyorlar? Allahu Teala Hazretleri e, bu soruları sorarak insanların e, yanlış yolda olduğunu e, bizlere bildiriyor. Peygamberlere sabretmesi gerektiğini Cenab-ı Hak burada öğütlüyor. Sen bizim gözetimimizdesin ve gecenin başında ve sonunda namaz kıl diye de Cenab-ı Hak peygamberlere emir veriyor. Evet, peygamberler Allahu Teala'nın korumasındadır. Onlar günah da işlemezler, masumdurlar. Peygamberleri Allah Celle Celaluhu seçmiştir. İnsanlar kendisi çalışarak peygamber olamaz. Evet, bu konular da ifade edildikten sonra sure bitiyor. Necim suresi geçiyor. Bundan sonra da geliyor. Necim suresi Kur'an-ı Kerim'de elli üçüncü suredir değerli kardeşlerim. altmış iki ayettir. Necim, bazılarımıza Necim, Necmettin gibi isimler konuyor. Necim yıldız demek Arapçada. E, Necmettin ismi olanlar nedir? E, dinin yıldızı anlamına geliyor. Mekke'de nazil olmuş ve ana konusu tevhiddir. Mekke'de nazil olmuş ve ana konusu tevhiddir.
Bu surede Cebrail aleyhisselamın bütün heybetiyle, gerçek yüzüyle, gerçek haliyle, kanatlarıyla böyle bütün semayı kuşatmış haliyle Peygamber Efendimiz'e gözüktüğü anlatılıyor. bir ila on üç, yirmi üçüncü ayetler Hazreti Peygamber'in ilahi vahye muhatap olduğu, ilahi sözlerin Allah tarafından korunduğu, Hazreti Peygamber'in kendi hevasına göre konuşmadığı, Mekke'nin büyük ve milli putlarının Lat, Menat ve Uzza her birinin insanlar tarafından uydurulan sahte ilahlar olduğu anlatılıyor. Evet, peygamberler kendi hevasına göre konuşmuyorlar. Allah ne emrettiyse, ne vahyettiyse ona göre konuşuyorlar. yirmi dört ile otuz ikinci ayetler arasında insana her arzuladığı şeyin verilmediği, Allah'ın izni olmadan meleklerin dahi şefaat etmeyeceği de işleniyor. Demek ki Allah insanların her istediğini vermez. İmtihan bu. Bazısına istediğini verir, bazısına vermez. Bazısına az verir, bazısına çok verir. E, kimisi sağlıklı olur, kimisi sağlıksız olur. E, her bir çeşit imtihanları var Allahu Teala'nın. İmtihanda olduğumuzu e, bileceğiz. Müşriklerin faydasız ilim sahibi oldukları, zan ile hareket ettikleri, müminlerin ise günahlardan korunmaya çalıştıkları bu ayetlerde anlatılır. otuz üç ila altmış ikinci ayetler arasında Allahu Teala'nın daha önceki ilahi kitaplarda da buyurduğu şu mesajlar yer alır. Kimse kimsenin günahını yüklenmeyecek. Evet, herkes kendi yaptığından mesuldür. Yani bir baba günahkarsa evladına da günah yazılmaz. Ee, iki kardeş, birisi günahsa birisine günah yazılmaz. Veya bir eş diğer eşinden dolayı kınanmaz. Herkes işlediği günahın kendi boynuna yüklenir. Allahu Teala hiçbir kuluna zulmetmez. otuz üç ile altmış ikinci ayetlerde e, bunlardan bahsediyor dedik. Yine insana kendi amelleri fayda verecek. Dönüş Allah'a olacaktır. Güldüren ve ağlatan Allahu Teala'dır.
Yine değerli kardeşlerim, zengin de yapan, fakir de yapan Allah'tır. Yaratan da O'dur, öldüren de O'dur. Son olarak da kıyametin yaklaştığı, onu kimsenin engellemeyeceği vurgusu yapılır ve sadece Allah'a secde ve ibadet edin emriyle sure biter. Ondan sonra da Kamer suresi geliyor. Kamer suresi Rahman suresinden önceki sure yani. elli dördüncü suredir. elli beş ayettir. Mekke'de nazil olmuş, ana konusu tevhid ve peygamberlerin mücadelesi ve kavimlerin helak edilmesi konusu işlenir. bir ila sekizinci ayetler arasında ayın yarıldığı, evet, Peygamber Efendimizin büyük mucizelerinden birisinden bahseder burada. Biliyorsunuz Peygamber Efendimizin yüzlerce, binlerce mucizesi var. Üç tane mucizesi büyük mucize. Onların en büyüğü tabi birincisi Kur'an-ı Kerim, Peygamber Efendimiz'e gelen büyük bir mucizedir. Kıyamete kadar da bu mucize yaşıyor. Şu anda bizde okuyoruz. İkinci mucize Miraç hadisesidir. Hiçbir peygambere, hiçbir kula nasip olmayan e, semaların ötesine geçen, zamandan ve mekandan münezzeh Allah ile e, yüz yüze görüşen e, bir peygamber, öyle bir mucize. Üçüncüsü de ayın yarılması hadisesi değerli kardeşlerim. Kafirler tabii Peygamber Efendimiz'den mucize istiyorlar. Hadi diyor, öyleyse diyor şu gökteki ayı ikiye böl diyor. Ve Cebrail Aleyhisselam geliyor Peygamber Efendimiz'e, tabii bildiriyor. Allah sana bunu nasip edecek. Ne diyorlarsa sen onu yap diyor. O zaman Cebrail'den bu haberi alan Peygamber Efendimiz öyle mi diyor, toplanın bakalım diyor. Ve toplanıyorlar. Ee, değerli kardeşlerim, Bismillah Allahu Ekber diye aya işaret edince ay ikiye bölünüyor. Yani yarısı bir tarafa gidiyor, yarısı bir tarafa gidiyor. Hiç olmayacak bir şey ama oluyor. Allah dilerse olur. Ve onu gören birçok insan Müslüman oluyor. Ebu Cehil gibi kafirler de bize büyü yaptın diyorlar. Hatta şöyle bir rivayet de var. Ee, öyleyse başka yerde de aynısı gözüktü mü gözükmedi mi? Bir e, kervan gelecek yakında, yarın. O kervancılara soralım diyor. Hatta Mekke'nin etrafında çeviriyorlar. Kimse bir herhangi bir haber ulaştırmasın.
Ve kervanı bekliyorlar. Herkes pür dikkat. Kervan gelince soruyorlar. Siz dün gece olağanüstü bir şey gördünüz mü? Tabii kervancılar diyor ki yemin ederek dünyada hiç olmayan bir şey gördük diyorlar. Yani bir günlük yoldan e, gelmişler. Ne gördünüz? Ya gökteki ay ikiye bölündü. Biri sağa gitti, doğuya gitti, yarısı batıya gitti deyince onu duyanlar bir kısım insanlar da yine iman ediyor değerli kardeşlerim. İşte e, Kamer suresinin baş tarafında da bu ayet geçtiğinden dolayı Allah'ın mucizesi kamer, ay demek zaten biliyorsunuz. Ondan bahsediyor. dokuz ila kırk ikinci ayetler arasında Nuh kavminden, Ad kavminden, Semud kavminden, Lut kavminden, Firavun ve kavminin helak edilmesi gerçekleri anlatılır. kırk üç ila elli beşinci ayetler arasında ise Mekkeli müşriklere uyarılar yapılır. Bu kadar kavim helak edilmişken siz helak edil-, olmaktan kim kurtaracak? Hepiniz hezimete uğrayacaksınız denilir. Günahkarların sapmış olduğu ve alevli ateşe girecekleri anlatılır. Son iki ayet ise muttakilere büyük bir müjde vardır. Estağfirullah. İnnel muttakine fi cennati ve nehar fi meg'adi sıdkın inde melikin muktedir ayeti. Burada Rabbimiz buyuruyor ki şüphesiz ki muttakiler için, Allah'tan korkan müminler için cennette nehirler vardır. Cennet vardır, cennette de nehirler vardır. Fî mek'adı sıdkın inde melikin muktedir. Onlar Rablerinin huzurunda, o melik olan, kudretli olan Rablerinin huzurunda oturacaklar. Yani bu ayetin tefsirlerde cemalullah'a, yani Allah'ın cemalini seyredecekleriyle ilgili bir işaret olduğu ifade edilmiştir. Evet, ondan sonra da sizin çok iyi bildiğiniz, çok dinlediğiniz Rahman Suresi, değerli kardeşlerim, elli beşinci suredir, yetmiş sekiz ayettir. Mekke'de, Medine'de nazil olduğu da söylenmiştir ama Mekke'de nazil olmuş ve ana konusu Allahu Teala'nın dünyada verdiği ve cennette vereceği nimetlerdir. Surede yoğun bir şekilde Allahu Teala'nın yüceliğinden bahsedilir. Sure yetmiş sekiz ayettir ve otuz bir defa Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlarsınız ayeti geçmiştir. Yani febi'eyyi alâi rabbikuma tukezziban ayeti çok geçiyor.
otuz bir defa geçmiş. Sure üç bölüme ayrılır. Birincisinde bir ile otuz altıncı ayetler arasında Allahu Teala'nın yüceliğinden bahsedilir. Rahman'ın Kur'an'ı öğrettiği, insanı yarattığı, ölçüyü koyduğu, güneş ve ayın onun emrinde olduğu, insanı ve cinleri yarattığı, denizlerin içinden inci ve mercan gibi nimetlerin çıkarıldığı ve benzeri birçok nimetler anlatılır. Bu bölümde verilen nimetler, dünyada da verilen nimetler. Ve e, bir ayette de şöyle der: Kullu men aleyha fan ve yebqa veçhu rabbike zül celali vel ikram. Her şey fani, baki olan celal ve ikram sahibi Rabbinizdir buyuruluyor. Evet, bizler faniyiz. Dünya da fani, şu yaşadığımız dünya da fani, güneş de fani, yıldızlar da fani, her şey fani. Baki olan Allah'tır. Ezeli ve ebedi olan Allah'tır. otuz yedi ile kırk beşinci ayetler arasında kıyametin kopmasından sonra da günahkarların yüzlerinden tanınacağından dolayı hesabı bile çekilmelerine gerek kalmayacağı anlatılır. Evet değerli kardeşlerim, burada çok önemli bir husus var. E, hesap, kitap müminler için. E, kafirler direkt cehenneme gidecekler zaten. Onlar ebedi yanacaklar. Ama müminler işte günahlarından dolayı hesaba çekilirler. Sevapları ağır basarsa, bir sevap bile fazla olsa cennete gidiyoruz. Onun için sevabı çoğaltmaya bakalım. Ee, o diğer günah, günahlar ne olacak? Affoluyor. Bir tane sevabın fazlaysa günahlar, yani diyelim ki trilyonlarca trilyon sevabın var, ee, günahın bir tane eksik. O trilyonlarca trilyonda yine günahın var ama bir tane eksik. Bir tane sevabın fazla olduğundan dolayı Rabbül Alemin'in rahmetine gark olup cennete giriyoruz. Rabbimiz çok merhametli. kırk altı ila yetmiş sekizinci ayetler arasında ise cennette verilecek nimetler anlatılır. Rabbinden korkanlara iki cennetin verileceği, cennette verilecek nimetlerin çeşitliliği anlatılır. Hemen hemen her ayetin peşinde de öyleyse Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlarsınız diye de e, ayet geçer. Vakıa suresi, ondan sonraki sure elli altıncı suredir ve doksan altı ayettir.
Sevgili kardeşlerim, Mekke'de nazil olmuş ve ana konusu tevhid ve ahiret ahvaline bahseder. Rahman suresi gibi hem dünya nimetlerinden hem de ahiret nimetlerinden bahseder. Ee, bir ila yetmiş dördüncü ayetler arasında dört konu yer alır. Kıyametin kopması ve mahşer günü insanların durumu, cennete gireceklerin elde edeceği nimetler, cehenneme gireceklerin azapları ve dünyada verilen bazı nimetlerden bahsedilir. Ee, bu surede bir özellik daha vardır. İnsanları üçe ayırıyor Allahu Teala. Bir, ashabul yemin, sağcılar. Bir, diğeri ashabul meş'eme. Onlar da e, ashabul meymene sağcılar, ashabul meş'eme solcular. Yani bu itikadi olarak tabii burada. Dünyadaki sağcı solcu değil. Ee, komünistlerin memleketinde de sağcı var, solcu var. Dünyanın her tarafında sağcılar, solcular var. O değil. Buradaki iman eden müminlere sağcılar deniyor. İman etmeyenlere solcular deniyor. Tabii Türkiye'deki e, o durumda e, ki farklı. Adam Müslümanım diyor, cami cemaati de geliyor ama ben solcuyum diyor. Yani Kur'an'a göre ters konuşuyor aslında. Ama üçüncü bir grup var. Biz ondan olmaya çalışalım. Ee, onlar da mukarrebun. Allahu Teala'nın en seçkin, en yakın, en sevdiği kullar. Allah'a yakın olan kullar demektir. Rabbimiz bizi mukarrebun kullarından eylesin inşallah Teala. yetmiş beş ila doksan altıncı ayetler arasında Kur'an'ın Allah tarafından indirilmiş olduğu ve ona sadece temizlerin dokunduğu ve bu şekilde peygambere vahyedildiği, son olarak da cennet ve cehennemin hak olduğu anlatılır. Burada e, Kur'an'a abdestsiz dokunmayın ayeti vardır biliyorsunuz. Vakıa suresinin son tarafında. Abdestsiz dokunmak, cünüp, hele hele cünüp dokunmak kesinlikle yasaktır. Daha sonra da bu cüzün sonunda Hadid suresi var. elli yedinci suredir ve yirmi dokuz ayettir. Çok e, mucizevi bir durum daha vardır. Elementlerin, insanların keşfettiği elementler var ya, hani yüz dört tane element var. Ee, daha da fazla oldu herhalde ama şimdi elli yedincidir elementler. Sırada demir, E, demir demektir Hadid suresi. E, Cenab-ı Hak on beş asır önce indirdiği Kur'an'da da surenin sırası elli yedi. Yani Rabbimizin işte bir mucizesi o değerli kardeşlerim. İnsanlar bilinçsiz olarak demiri elli yedinci sıraya koymuşlar. Bunları yapanlar da yabancılar. Ama Kur'an'da da sure elli yedinci sure. Medine'de nazil olmuştur. Hadid demir demektir. Demirin Allah tarafından indirilmiş bir nimet olduğu surede geçmektedir. Ee, ilim adamları da bunu tespit etmiş. Demir yeryüzünde üretilmiyor yani. Allah bunu semalardan indiriyor. Uzaydan alınan e, artık e, nasıl bir e, şey ise oradan e, akımla gelen bir şey. Yağmurla, karla e, yeryüzüne inen bir e, varlık. Asırlar önce inmiş, maden yatakları oluşturmuş Cenab-ı Hak. İnsanlar da çıkarıyor, yerden çıkarıyor. Aslında gökten inen bir varlıktır demir. bir ila on dokuzuncu ayetler arasında Allahu Teala'nın yüceliğinden bahsedilir. Allah'ın isimleri, imanın önemi, infak, borç verme, müminlerin nuru, ahirette fidye vererek cehennemden kurtuluşun olmadığı ve Allah'ın adı anıldığı zaman ürperme zamanının geldiği anlatılır. yirmi ila yirmi dokuzuncu ayetler arasında dünya hayatının bir oyun ve oyalanma olduğu, insanın başına gelen her şeyin Allahu Teala tarafından malum olduğu, bilindiği, demirin bir nimet olsun diye indirildiği, Hristiyanların dindarlık amacıyla dinde olmayan şeyler uydurdukları ve bunu kendilerine dahi kendilerinin dahi inanmadıkları e, anlatılır değerli kardeşlerim. Ve böylece surede biter. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.